Merhaba, benim uzun süredir bir depresyon sürecim vardı. E, doktora gittim ve sertralin e, ham maddeli ve hidroklorür e, etkin maddeli ilaçlar kullandım. Bir de turuncu ilaç kullanıyorum. E, ilaçların isimlerini etik kaygılardan ötürü veremiyorum tam olarak. E, depresyondayken e, A D H D yani Attractive Disorder and Hyperactivity Disorder'ı pek e, anlayamamıştım. Hani depresyon çok yaygın olan bir şey ve anlaşılan bir şey. Bu açıdan depresyonumu e, tanımlamam ve e, depresyonumu keşfetmem aslında bu anlamda kolay oldu. Ama şimdi doktor A D H D'den ya da daha bilindik ismi ve Türkçesiyle e, neydi? Unutkanlıkta semptomlarından birisi. Hiperaktivite bozukluğundan şüphelendi ve ben kendimi gözlemledim. Evet, kesinlikle spektrum içindeymişim ve şu ana kadar psikolojiye ilgili de olmama rağmen bunu fark edememişim. Evet. Hmm, A D H D e, İngilizce aratırsanız daha çok kaynakla karşılaşırsınız. Attractive Disorder and uh, Hyperactivity Disorder. Attraction Disorder, pardon. Dikkat eksikliği. Attraction Disorder and Hyperactivity Disorder şeklinde. İngilizceniz yoksa bile Google çeviri var. Tabii ki Türkçe'de araştırabilirsiniz. Hmm, Attractive Disorder and Hyperactivity Disorder daha çok yani e, hiperaktif çocuk şeklinde kodlanmış zihnimiz ama pek tabii ki yetişkinlerde de var. Mesela ben de bir yetişkin ve bende de var. Semptomları unutkanlık. Bu yastığı almayı aşağı inerken az daha unutuyordum. Mesela dudak kremimi unuttum. Evet, aklınızda sürekli bir şey var. Hmm, düşünce var, düşünceler var. Ve bundan dolayı yoğunlaşamıyorsunuz. Dikkatinizi yoğunlaştıramıyorsunuz. Dikkatinizi yoğunlaştıramayınca da işte bir şeyler unutuyorsunuz vesaire. Şimdi tabii ki bu bir spektrum, yani tipikleştirmemek lazım. Hani şu yoksa yani semptomların hepsi olacak diye bir şey yok. Şimdi ben mesela kendiminkini anlatayım. Ee, hani hiperaktivite deyince insanların aklına mani geliyor. Mani ayrı bir şey. Taşkınlık denir maniye. Diğer insanları rahatsız edecek düzeyde Hmm, hareketli olursunuz manide ve dürtüsel. Ee, hiperaktivitede de dürtüsellik var. Yani hemen ağlıyorsunuz. Hemen çok üzülüyorsunuz. Bir müzik dinleyince çok keyif alıyorsunuz. Böyle bir şey var. Ve şey var. Ani bir şekilde hmm, karar verme. Mesela bu videoyu ben hemen şimdi çekeyim dedim. Pat diye çektim. Bir de şey var. Hemen şimdi demişken e, ondan da bahsedelim. Bir şey mesela yapmak istiyorsunuz kafanızda. O şeyi hemen yapmak istiyorsunuz. Hemen şimdi olsun, bitsin şeklinde. Hemen yapmak istiyorsunuz. Hemen gerçekleşmesini istiyorsunuz. Hemen İngilizceniz C iki olsun istiyorsunuz. Ya da benim gibi işte Attractive Disorder hakkında video yapacağım diyorum ve hemen şimdi, hemen şimdi yapıyorum. Hiç düşünmeden, hiç hazırlanmadan. Pat diye yapıyorum. Bir de şey var, spektrumunda yine belirtilerinden biri hmm, unutkanlık. Unutuyorum şu an. Hmm. İnsanların sözünü kesme ve çok konuşma. Evet, bu da oldu. Ee, insanların sözünü kesiyorum. Yani ben bunun farkındayım aslında ve diyorum ki hani sözünü kestim, özür dilerim, ne diyordun şeklinde. Bu şekilde dizginliyorum. Yani iki hafta sonra da psikiyatri randevum var. Editlerim <laughs> gelişmeleri. Ben bilmiyorum, A D H D'm çok rahatsız etmiyor, hayatıma çok dokunmuyor gibi. Ama dopamin eksikliğinden kaynaklanıyor. Yani bu anlamda dopamin öyle çok da zararlı bir şey değil. Belki dopamin alabilirim. Evet, bir hormon sanırım. Ve beyindeki gri maddenin eksikliğinden. Beyinde bir beyaz madde, bir de gri madde diye ikiye ayrılır beyin. O şekilde. Dürtüsellikleri kontrol eden gri madde. Onun eksikliğinden biraz dürtüsel oluyoruz. Dediğim gibi hemen ağlıyoruz. Mesela bugün ben hemen ağladım. Hemen esprilere çok gülüyoruz. Çok neşeli oluyoruz. Hem çok neşeli oluyoruz. Ee, çok depresif olunca çok depresif oluyoruz. Üzgün olunca hemen ağlıyoruz. Ee, bir espri duyunca hemen kahkahayı basıyoruz. O şekilde. Evet, bir şey daha diyecektim. Ne diyecektim? A D H D'imle mutluyum dedim. Başka ne diyecektim? Aklıma gelmedi, hatırlayamadım. Evet, şimdi bir e, gitar çalacağım. Şöyle göstereyim. Dışarıya çıktım. Şöyle e, Duman'ın Elleri Ellerime şarkısını çalacağız. Ama daha çok beginner'ım yani. Ne sesim ne de e, gitar konusunda garanti veriyorum. <laughs> Onu baştan söyleyeyim.
Evet. Depresyon, yani eğer depresyonunuz varsa e, uzmandan yardım alın. Bu karaciğer hastalığı gibi bir hastalık. Depresyonla alakalı videom da var. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Semptomları nelerdir? Ne şekilde aşabilirsiniz? Melankolya filmi var depresyonla alakalı. Onun hakkında konuşuyorum ve onun hakkında konuşurken şey de yapıyorum. Ne denir? Depresyon hakkında da konuşuyorum. Videonun birazında sadece melankolya hakkında, birazında da sadece depresyon hakkında konuşuyorum. Evet. Yani profesyonel destek alın. Dediğim gibi bir beyindeki bir nörotransmitter, nörotransmitter madde deniyor bunlara. Beyindeki serotonin e, nörotransmitterinin, yanılıyor da olabilirim, eksik olması nedeniyle kaynaklanıyor. E, şey, depresyon. Bu anlamda ilaç başlayın. Yani ne bileyim, hani e, başınız ağrınca parol almak kadar doğal bir şey bu. Hani e, psikiyatriye giden deli olmuyor diyorum. Ve şimdi hadi bakalım sanatçılarımızı konuşturalım. Tabii ironi yapıyorum. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Şöyle akor basayım. Hadi bakalım. Son, iki, üç, dört. Seni gördüm göreli şaşırdım. Dolaşırım bir başım. Seni bildim bileli kaçırdım. Şu aklı başımdan.
Seni gördüm göreli şaşırdım, dolaşırım aklı başıma. Seni gördüm bileli kaçırdım şu aklı başımdan. Elleri ellerime, gözleri gözlerime, saçları saçlarıma karışan bir sen olsan. Elleri ellerime, gözleri gözlerime, saçları saçlarıma karışan bir sen olsan. Evet, herkese depresyonsuz günler. Hayat güzel. Yaşamak güzel. İdris Usta'ya buradan selam olsun.